Evet, sargassumlar Dikili sahilleri boyunca. Temas ettiklerinde, oksijenle temas ettiklerinde çürümeye başlıyorlar. Çürümeye başladıklarında da hidrojen sülfür gazı çıkararak burada denize girmekte olan insanlara zarar verdiğine dair Meksika'daki örneklerden anlıyoruz oradaki çalışmalardan. İnsanlarda baş ağrısı, ondan sonra mide bulantısı gibi hastalıklara sebep olduğu belirtildi. Diğer taraftan önemli bir noktada turizme büyük sekte vurması. Umarım sene belki bunun 3 katı, 10 katı biz bilemiyoruz. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Acilen bütün kıyılarda tarama yapmamız gerekiyor. Nasıl Amerika'da 20 yıllık bir şey merkezi kurmuşlar. Sargassum yosunlarını takip etme merkezi. İlk olay patladıktan sonra bakmışlar, Allah Allah, bir anda bu ekolojik felaket meydana gelince bunun sebebini araştırmak. Yaklaşık 15 yıldır Dikili kıyılarında ekolojik gözlemler yapan bir biyoloğum. Nitekim bundan 8-9 yıl önce Dikili'nin bu bölgesinde karettalarla ilgili bir çalışma yapmıştım. Üniversite bir projesiydi. O günden beri bu kıyıları hemen hemen her yıl değişik zamanlarda ziyaret etmekteyim. Geçtiğimiz günlerde yine bu kıyılarda bir gezi sırasında Sargassum adını verdiğimiz kahverengi deniz yosunlarının kıyıya vurduklarını gördüm. Bu benim için şaşırtıcı çünkü son 15 yıl içerisinde bu kadar yoğunlukta bir sargassum topluluğu ben burada görmemiştim. Sonra dünya literatürünü aradım, araştırdığımda gördüm ki örneğin 2019 yılında Meksika kıyılarına binlerce ton sargassum kıyıya vuruyor ve kıyıda kokuşmaya başladıktan sonra da o yıl turizmi etkiliyor ve bütün oteller boş kalıyor. Şunu demek istiyorum. Sargassum cinsi kahverengi algler deniz ekosisteminin en önemli ögelerinden bir tanesidir. Besin zincirde çok önemli yerleri vardır. Açık denizlerde, denizin üst kısmının biraz aşağısındaki pelajik bölgelerde yaşamlarını devam ettiren sal halinde hiçbir şekilde okyanusun dibine bağlı olmadan dünyada gezen topluluklar halinde olan deniz yosunlarıdır. Kahverengi alglerdir. Ve bunlar bulundukları bölgede, o bölgedeki birçok canlıların, örneğin deniz kaplumbağalarının ve diğer bazı balık türlerinin besini teşkil eder. Aynı zamanda birçok balık türünün de yumurtlama ve saklanma ortamıdır ve besin zincirinde çok önemli yerleri vardır. Normal ekolojik ortamlarında yaşadıklarında gerçekten deniz ekosistemine büyük faydalar sağlarlar. Bol miktarda oksijen sağlarlar. Ama diğer taraftan aşırı çoğaldıklarında insan faaliyetleri sonucunda örneğin denizlerin o bölgesine fosfat veya nitrat gibi karasal kökenli, gübre kökenli kimyasallar girdiği zaman aşırı çoğalmaları sonucunda denizdeki oksijeni de bitirebilirler ki bunun örnekleri vardır. Diğer taraftan küresel ısınmanın etkisiyle denizlerin ısınması ve yasa dışı balıkçılık ve benzeri olaylar sonucunda eğer sargassum toplulukları kıyıya topluluklar halinde aynı Meksika körfezinde, Meksika kıyılarında olduğu gibi vurursa bu sefer kıyı bölgesinde havayla temas ettiklerinde buradaki örnekte olduğu gibi çürümeye başlarlar. Başta hidrojen sülfür gazı olmak üzere zehirli gazlar ve benzeri maddeler çıkararak kıyıda insanların rahatsız olmasına sebep olabilirler. Şudur, deniz ekosistemindeki meydana gelen dengesizlikler aynı zamanda karayel ekosisteme de yansırlar. Ki Meksika'da olduğu gibi bunun hem sosyolojik hem de ekonomik açıdan büyük zararları ortaya çıkmaktadır. Biz bugün Dikili sahillerinde belli miktarlarda sargassum topluluklarını deniz kenarında gördük ama yarın bir gün önümüzdeki yıllarda daha büyük topluluklar halinde görmeyeceğimiz anlamına gelmez. Ben şimdiden uyarıyorum. Böyle bir tehlikenin başlangıcı olabilir. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Yapacağımız şu, başta Akdeniz ve Ege kıyıları olmak üzere sargassum türlerini takibe almak zorundayız. Örneğin Amerika'daki bir merkez 20 yıldır okyanustaki sargassum türlerini gözlem altında tutmaktadır. Devamlı ekolojik olarak takip etmektedirler. Biz de bunu yapmak zorundayız. Çünkü yarın bu sargassumlar aynı o bölgelerde olduğu gibi çok fazla miktarda kıyıya vurursa turistik ve ekonomik açıdan büyük zararlara sebep olacaktır. Aynı zamanda deniz ekosisteminin sağlığı açısından da balıkçılık açısından da biz sargassumları takip etmeliyiz ekolojik açıdan. Şimdi bu merkezi idarenin çerçevesindeki denizin ekolojik parametrelerin takip edilmesinin sırasında da diğer taraftan da denize kıyısı olan yerel yönetimlerin ve oradaki sorumlu kurumların da bu konuda aydınlatılması gerekiyor, bilgilendirilmesi gerekiyor. Örneğin turizm alanlarında, deniz kıyılarında, otellerin çok yoğun olduğu bölgelerde orada otel sahiplerinin, turizmcilerin de bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor. Kısaca şunu söylüyoruz. Ekonomik ve sosyolojik açıdan gerçekten hayatımızı iyi bir şekilde devam ettirmek istiyorsak nerede olursa olsun deniz ekosistemine gözümüz gibi bakmak zorundayız ve deniz ekosisteminin ekolojik parametrelerini sürekli olarak takip etmek zorundayız. Bu herkesin sorumluluğu, öncelikle yerel yönetimlerin sorumluluğu ve onun dışında da hepimizin sorumluluğudur denizi korumak.
Kıyılarda diğer bir ekolojik felakete sebep olmaktadırlar. Yoksa normalde son derece faydalı canlılardır. Bir de bu müsilaj olayında olduğu gibi denizlere aşırı, aşırı miktarda fosfat ve döküldüğünde sargassumlar da aşırı çoğaldıkları takdirde denizlerdeki oksijenlerin gitmesine sebep olmaktadırlar. Diğer bir önemli şeyleri de büyük miktarda denizlerdeki karbonu tutarak küresel ısınmanın yavaşlamasını sağlamaktadırlar. Benim burada esas dikkat çekmek istediğim bundan sonra belki bir öncü haberdir. Bundan sonra kıyılarımızda yetkililer de bunun taramasını yapmak zorundadır. Takip etmek zorundadırlar. 2 gün sonra kıyılarımızda Meksika kıyıları gibi olmasın. Turizm ve sosyoekonomik yansımaları olmasın. Aynı zamanda da deniz ekosistemini sağlıklı bir şekilde korursak balıkçılık da ölmez. Dolayısıyla da ekonomik olarak da denizlerden ekolojik anlamda faydalanmayı sürdürmüş oluruz. Burada dikkat çektiğim nokta bu. Sahilden sahilden altına doğru 10. kilometrede maalesef ölmüş sargassum topluluklarına tekrar rastladık. Dolayısıyla da biraz önce söylediğim gibi tüm Ege ve Akdeniz kıyılarında bu sargassumların popülasyonlarının izlenmesi gerekiyor. Ön tespitlerin yapılması gerekiyor. Çünkü takip sonucunda ne kadar sargassum denizlerimize şu anda kıyılara gelmekte, bunu bilmemize yarar var geleceğimiz açısından. Daha önce de söylediğim gibi turizm, sosyoekonomik açıdan ve halkın denizden yararlanması açısından bizim bu karaya çıktığında, oksijenle buluştuğunda hidrojen, sülfür başta olmak üzere bazı zehirli gazlar çıkararak insanların sağlığına zarar verecek olan bu sargassum kahverengi deniz yosunlarını takip altına almamız gerekiyor. Aynı Amerika'da 20 yıldır bir enstitünün yaptığı gibi.